Ben Aysun Karabak. Şu anda Merter'de Güneş Oteli'ndeyim. Burada kentsel dönüşüm toplantısı var. Gelin birlikte izleyelim. Kim ne söyleyecek?
Anlaşıp burayı bitirin. Ama bizim amacımız, bizim yaptığımız çalışmalarda biz kimseyi baz almıyoruz. Tek kişi baz almıyoruz. Bu bunun dedi, bu bunun dediği baz almıyoruz. Bizim resmiyette olan işlem metrekareler neyse bina için ortak alansa ortak alan insanların hakkı bütün oradaki maliklerin hakkıdır.
Evet.
Onu koruruz. Ama dediğimiz gibi eğer siz kendi aranızda anlaşıp bu tür şeyi çözebiliyorsanız bizim için bir avantaj.
Biz çözemeyiz onu şöyle. Kanunen nasıl çözülür?
Çözemezseniz evet, tamam işte biz kanunen, onu da Selim Bey anlatacak size.
Heh.
Ben kanun kısmını anlattım. Siz herhalde kaçırdınız. Ben bir daha anlatayım.
Terastaki durumu evet kaçırdık.
Evet, terastaki durumla ilgili.
Evet.
Şimdi birinci öncelik terastaki durumla ilgili mevcut hisse oranlarına bakılacak. Mevcut hisse oranları alttaki daire aynıysa alttaki daire aynı metrekareyle aynı daire alacak.
Evet.
Mevcut metrekaresi alttaki dairesinden daha büyükse kendi hissesine oranla daha büyük daire alacak.
Evet.
Mevcut hissesi alttakinin iki katıysa yukarıdaki bütün kazanımlar onların olacak. Bütün kazanımlar.
Evet.
Eğer ki değilse kazanımlar onların olmayacak. Hissesine oranla olacak. Eğer ki mevcut hisseleri ara katlardan daha aşağıysa bu sefer ara kattan daha az metrekare alacaklar.
Evet.
Bu sadece onların oradaki hissesi oranına bağlıdır. Bir de kendi aralarında da böyle bir durum olmuş olabilir. Şimdi orada eskiden 4 taneydi, şu anda 3 tane olmuş. Yani eskiden iki tanesi birleşmiş, bir tanesi yapmışlar. Ama diğer kalanların kişilerin hissesinden daha küçüktür. Biz zaten fiyatımızı, analizimizi o şekilde yaptığımızda bize orada 3 tane kalacak şekilde hesapladık.
Evet.
Biz orada sanki 3 tane varmış ve biz o 3 tane müteahhit firma olarak alıyoruz.
Ha içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 da. Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 ha, bin derde deva geliyor.
Bu çalışma
Biraz daha sabret güzelim ha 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 şov.
planımız dışarıda böyle oldu.
Çok yaşa.
Ama dış alanımız model olarak, render olarak
Rahat ve iyi yaşa. Barış iğneyi kendine batırır, çuvaldızı başkasına. Bol keseden aklı ona buna dağıtır, darısı kendi başına.
evet.
Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü.
Zaten biz o aşamaya geldiğimizde, bu tepe aşamasına geldiğimizde bizden heyet gelecek.
Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz.
Bir Muğla Ege TTB uzmanlarından proje alacağız.
Defteri kalemi al iyi yaz.
Bizim kullandığımız malzeme belli olacak.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 da.
Bu malzeme istinaden kat maliklerinden isteyecek, proje isteyecek fiyata biz planımıza uygulayacağız. Bu
Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 ha, bin derde deva geliyor.
özür dilerim abi, siz ikinci soruyu soruyorsunuz.
Biraz.
Daha sabret güzelim ha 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 ha.
Bozuk olsaydı 9 kat
Çok yaşa. Rahat ve iyi yaşa. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 ha. Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 ha. Çok yaşa. Rahat ve iyi yaşa. Nane, limon kabuğu.
ekstradan şerefiye bedeli belirtmez.
Yok yok.
Hayır, bu ekstradan binaya herhangi bir ekstra şerefiye bedeli vermez.
Dükkanı nasıl şimdi dükkan olan yeri şimdi
Tamam, dükkan olarak yaptım. Yeni durumda belediye bana buranın
Kombi, angarya seti, bataryalar, parke, kapılar, mutfak dolapları, cam çerçeve, onlar hepsi kalması gerekiyor ki biz size tamamıyla aynı yerine sıfır takmamız gerekiyor. Yani kombinizi bırakacağız, biz yerine sıfır kombi bırakacağız. Setinizi bırakacağız, yerine bir sıfır set bırakacağız. Zaten mutfak dolapları falan bunlar işin içinde. Onda problem yok. Zaten bunda sizin alacağınız yok. Biz de bunu ne yapıyoruz? Yıkımcılara, yıkım karşılığı işçilere veriyoruz.
Gösterebilir miyiz
Onlar iş yapıyor bunu.
İç, siz sormuştunuz iç tarafta.
Yani malzeme sektörü.
Birinci sınıf bazen
Onu ben alacağım size. Onu ben alacağım. Evet, onu alacağım.
Eski adamlar doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı, can pazarı bu oyun olmaz. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim ha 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 ha. Çok yaşa.
Yusuf şey alsana, piyasa açsana,
Rahat ve iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut, bırak yine de yaz gelsin.
Evet, ben anlatıp sonra ben
Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz, sonra dizini döversin.
çalışmalarımız başka bir firmanın
Zürefanın düşkünü, Beyaz giyer kış günü.
ya ben bunu anlatacağım sonra vereceğim. Çalışmalarımız fiyatları
Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel, beni dinle, iyi yaz.
çalışmalarımız başka firmaların eline geçmeyecek şekilde bütün her şeyi size paylaşacağız.
Defteri kalemi al, iyi yaz.
Lütfen emeğimiz kimse eline geçmesin.
Nane, limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 da biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim ha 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 Çok yaşa.
Burada birim fiyatı hikayede yukarıdan hikayeler kalacak şekilde otopark, temel altı kazı, çubuk kazı, çivi temel, giriş, çivi masrafı size yansıtmayacak şekilde metrekare birim fiyatımız 37 bin lira. Bu 37 bin geniş brüt üzerinden hesapladık. Şimdi size gelen fiyat listesinde evet burada göreceğiniz, burada biraz bulanık burada göreceğiniz yeşil alan devlet desteği, mavi renk olan ise toplam ödeme, kırmızı sizin cebinize ekstradan çıkacak rakam.
Rahat ve iyi yaşa. Barış iğneyi kendine batırır, çuvaldızı başkasına.
Yani sizin cebinize çıkacak rakam kırmızı olan rakamdır.
Bol keseden aklı ona buna dağıtır, darısı kendi başına.
Binanızın yenilemesi ödemeniz gereken rakam kırmızı olan rakamdır. Bu dairenin orta dairede olan da yapılmış bir durumdur.
Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü.
Bu şekilde olduğuna düştü ama
Ben bunun sözü anlatayım bir.
Sonunda şifayı kapı.
Yarısı bizden kampanyası 875 bin lira. Devletin verdiği kredi desteği de 875 bin lira. Bu ortalama 1 milyon 750 bin TL para yapıyor. Bir de artı verdiği taşıma paralarınız. Taşıma parası da 125 bin TL. Onu biz almıyoruz. Onu bizim işlem aşamasında biz evrakları hazırlandığımızda size sunuyoruz. Siz belediye başvuru yapıp 125 bin TL ödemenizi alıyorsunuz. Bunu da kim alıyor? Bunu da karot almadan önce 6 ay öncesindeki 6 ay öncesi zamana kadar kim orada ikametgah ediyorsa mal sahibi veya kiracı o alabilecek.
Dükkanlar dahil mi efendim?
Hepsi dahil.
Anladım. Okey.
6 ay öncesi ikametgahı orada olmuş olacak. Bizim burada devlet hibe ve kredisinin ödeme şekli şu. Biz sizle sözleşme yaptığımızda tapudan sonra biz kat tifana biz de ruhsat aşamalarına basıyoruz. Ruhsat aşaması da ortalama 3 ay sürüyor. Ruhsatımızı biz aldığımızda biz kat itifayı yapacağız. Kat itifamı da ortalama 1,5 ay sürecek. Kat itifa. Kat itifa yapıldıktan sonra biz evrakları hazırlayıp belediye veriyoruz. Belediye de burada ortalama 2 ay 3 ay bir aşamadan geçip sonra bakanlığa sunuyor. Bakanlık da bizi imza aşamasına çağırıyor. İmzaya gittiğimizde ortalama bir imzada bir problem kalmadığında 45 günlük aşamada sizin paranız hesabınıza geçiyor diyor. Firma hesabına. Bu da ortalama 8 aydır. Ruhsat aşamasından sonra bunu iyi bilin. Bak biz size herhangi bir para talebinde bulunmuyoruz o aşamada. Size düşen miktarın ödemesini de 4 ayrı taksite böldük. 4 ayrı taksit. %30'unu biz şu an sözleşmede dediğimiz gibi arkadaşımız anlattı. Bir para talebimiz olmuyor. Ne teminatta ne sözleşmede inşaat başlayıncaya kadar. İnşaat başlama aşaması ne demek? Ruhsat aldıktan sonra biz hemen inşaata başlayacağız. Temel harfiyatını aldıktan sonra birinci bodrum katını attıktan sonra %20 su basması. %30'unu orada alıyoruz.
%30'unu da inşaatın bitim kaba aşaması, duvarlar örüp çatı kapamada %30'unu alıyoruz. %30'unu da iş bitirip tamamıyla ince işler bitirip anahtar teslimi. İşler tamamıyla bitmiş. %10'unu da binanın tamamıyla iskanı yapı kullanım belgesi aldıktan sonra biz ödeme alıyoruz. 4 ayrı taksit.
Ödeme planını bir Word'e falan yazsanız, bir fotoğraf çeksek.
Bunu da yapacağız, bunu da yapabiliriz. Diyebilirsiniz ki biz bu ödemelerde zorlanıyoruz. Biz bunu size 10 ayrı taksit yapabiliriz. Ruhsat aşamasından sonra. Daha kolaylık olsun diye. O da sizin...
Bizim ödememiz gereken yarısı bizlere ilaveten olan paranın.
Evet, evet, evet. Sizin ödeyeceğiniz para.
Sen direkt alıyorsun zaten.
Tabii tabii. Onu biz dediğimiz gibi ruhsat aldıktan sonra 8 ay gibi bir aşamadan sonra alabiliyoruz.
Zaten ayrı, bizden bağımsız alıyorsun.
Tabii sizden bak, sizin ödemeleriniz su basmasında başlıyor.
O zamana kadar elinizi cebinize gitmiş.
Bak çok önemli konu daha anlatacağım size. Firmanın garantisi ve güveni için. Biz belediye zaten teminatımızı veriyoruz. Sizi daha sağlam alabilmek için. Biz firmadan dolayı arkadaşların korkuları var, şeyler var. Çünkü yapan firmalar var, yolda kalan var, işi bitirmeyen var. Biz kendimize güvendiği için bu tür yetkiyi de veriyor size. Noter sözleşmesinde tek taraflı fesh hakkını veriyor size. Diyelim ki firma işin içinde 2 ay, 3 ay inşaatı durdurdu. Haklı bir sebeple size bir sebep sunmadı. İnşaatı durdurmuş, parası bitmiş, işi yapamıyor. Biz %40, %50, %60 aşamasına gelmişiz. Çok paramızı yatırmışız. Sizden aldığımız para da, sizden aldığımız ödeme de bizim harcadığımızın çeyreği bile değildir. Eğer biz haklı bir sebeple sizin önünüze çıkmadığımız sürece bu işlem ne olur biliyor musun? Size tapuda tek taraflı fesh hakkını vereceğiz. Biz harcadıklarımızın tamamıyla muafız. Siz bizden herhangi bir, biz sizden herhangi bir hak talebinde bulunmuyoruz. Tutup başka bir firmaya verebilirsiniz. Bu sizin en güvenebileceğiniz teminat mektubunuz. Tek taraflı fesh hakkı. Bu hakkı da biz size veriyoruz yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Son rakamınız mı? 4 daireden sonra yine 37 bin çıkarmışsınız ama biraz yüksek geldi.
Yüksek gelmedi. Biz şimdi diyoruz ya, biz enflasyona karşı kendimizi sağlama alabilmemiz için tabii ki şimdi mesela metrekare fiyatlarını biz bu daire fiyatlarını çıkardığımızda 37 bin tekabül ediyor. Ama şimdi hani diyoruz ya, enflasyona karşı sizden bir şey talep etmememiz için bunları tamamıyla kendimiz sağlama alabilmemiz için sizi de yormayalım, kendimizi de yormayalım. Bizim hesabımız 37 bin tekabül ediyor. Bu daireler içinde hesap düştükten sonra 1 milyon 750 bin lira devlet geri kalan ödeme de Selam Bey onu söylemedi neydi ya? Ama daire fiyatları değişiyor tabii. Değiştiği için ben onu söyleyemiyorum, tamam mı? Kırmızı olan zaten sizin ödemeleriniz.
Başka kafasına takılan bir şey var mı?
Yarısı bizden hak etti.
Lafınızı balla böldüm yani.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.